Hepinize merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine kardeşim Liktonik, oyundaki adı Liktonik olan kardeşimle birlikte Roblox'tayız. Water Park oynuyoruz. Su kaydıraklarından kayacağız.
Şuradan run de istersen hızlı koşmak için.
Olur. Arkadaşlar bugün evet su kaydırakları oynayacağız. Gerçekten çok mutluyum. Otele gitmeye hiç gerek kalmadan oyundan kayacağız. Hadi gel bakalım, arkama bin.
Farklı birbirinde kalk.
Tamam, kalkıyorum. Ben walk yapacağım ben daha iyi. Arkadaşlar biz en iyisi hemen başlayalım. Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
Ya farklı bir gelip duruyor ya.
Gel bin bin. Oho. Gel arkadaşlar, biz öbür kaydıraktan kayarız.
İlk önce sarıdan kayalım istersen.
Olur. Sarıdan başlayalım biz.
Hadi bin.
Allah.
Bin.
2 1. Evet arkadaşlar. Kayıyoruz.
Oh.
Woohoo! Sanırım arkadaşlar bu en korkunçlarından biri. Bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Allahu Ekber.
Oh, çok güzeldi. Hadi gel.
Hemen koşalım.
Hızlandırmayla koşabilirsin.
Evet arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar videoyu sakın geçmeyin. Buradaki tüm kaydırakları deneyeceğiz. Hepsini, hepsini, hepsini.
Ve abone olup like atmayı da unutmayın.
Kesinlikle. Gel yeşil yeşil.
Şimdi yeşile.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bindik kardeşimle beraber. Şurada da bizi görüyorsunuz. Allahu Ekber. Bu kapalı kaydırak bir de.
Oh!
Allah bismillahirrahmanirrahim. Nereden nereden geçiyoruz biz?
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar. Bu kaydırak da bitti.
Şimdi tekrar. Lan abisi.
Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi kırmızıdan kayacağız değil mi?
Kırmızı. Arkadaşlar bu arada kırmızıyı bilenler bilir. Öyle bir kaydırak ki. Çılgın çılgın. Yani direkt 90 derecelik bir açıdan kayacağız.
Hadi bakalım, ben dışarıdan izliyorum.
Allahu Ekber.
Al dışarıdan izle.
Tamam. Arkadaşlar şu şekilde.
Dışarıdan göster. Daha çok
Şöyle iyi, böyle iyi. Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar. Burada ben şu kırmızı kaydırağı bir yakından göstereyim şöyle size. Az önce kaydığımız yer tam olarak bu diklikteydi. Kırmızıya bakar mısınız?
tam dik. Gel.
Yani tam olarak dimdik. 90 derece.
Abisi şimdi maviye binelim. Hayır uzuncuk kaydaklardan maviye. Uzun mavi değil.
Haydi bakalım.
Yukarı çık iyice.
Arkadaşlar hızlanmadan yapıyoruz. Evet. Şimdi maviye gireceğiz.
Mavi şey kullanılmıştır.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, burada bizi görüyorsunuz. Ve ben kaydırağın içini göstereceğim. Allahu Ekber.
Sarıyla aynı.
Çok güzel ama bence.
Şimdi artık büyük kaydıraklara geçiyoruz.
Hayır, alttakiler.
Hayır, alttakiler bitti ya. Ha.
Arkadaşlar buradakilerin hepsinden kayacağız. Hiç merak etmeyin. Büyüklü küçüklü hepsinden. Ormanın içinde bir tane kaydırak grubu var. Oradan bile kayacağız. Yani asla hiçbirini atlamayacağız. Buradan buraya gelin. Burada mor bir kaydırak. Allah bismillah.
Ya mor tekli. Bir aşağıda yeşil evin yeşile.
Olsun. Yeşile mi? Tamam. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu yeşilin güzel tarafı böyle kısa.
Ya gitsene ya.
Böyle yeşil kısa, yavaş.
Heh.
Güzel bir kaydırak. Biz seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, biri geldi böyle.
Ya gitsin şu.
<laughs> Çok güzel. Ben zıpladım. Gel balım.
Güneşlerim istersen. Gel kırmızıda.
Güleşiriz sonra. Şimdi mordan.
Mordan mı? Tamam.
Evet.
Bekle.
Arkadaşlar bu tekli olduğu için önce kardeşim kaysın.
Tamam.
Kaybolun. Ben seni video çekeceğim.
Oturdum.
Evet arkadaşlar, şimdi şu açık yerden kardeşimi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, yan bir şekilde gidiyor. Şimdi yukarıdan kardeşim düşecek. Allah düştü. Blok diye düştü arkadaşlar. Ben de oturdum arkadaşlar. Şimdi beni göreceksiniz. Kayıyorum.
Ben de abimi izleyeyim.
Kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum. Allahu Ekber.
Şimdi açık alan.
Arkadaşlar yukarıdan düşeceğiz. Bu nasıl bir kaydıraktır ya? Allah. Evet, ben iyiyim ya böyle.
Şimdi kırmızıdan değil mi?
Hiç çıkmama gerek yok.
Kırmızıdan. Kırmızıdan gel.
Tamam. Ben de beyazdan, ben beyazdan.
Sen beyazdan. Evet. 3.
Bekle dur, daha değil.
Farklı bir kayıyordur.
Kaysın o. Tamam, 3, 2, 1 kay.
3.
Allahu Ekber.
Lan ben dışından kaydım. <laughs> Şimdi bir çapraz.
Şu beyazdan, şu beyazdan şimdi. Arkadaşlar şimdi beyazdan kayıyoruz.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben önce kayıyorum. Arkadaşlar bu biraz garip bir kaydırak olabilir.
Hay.
Kafam niye dışarıda acaba?
<laughs>
Evet, çok hızlıymış. Korktum yani. <laughs>
Şimdi beyaza gidelim.
Evet arkadaşlar çok...
Gel beyaza.
Beyazdan kaydık ya.
Ben şuradaki beyazdan kaydım.
<laughs> Hangisinden?
Şuradaki kırmızı beyazdan.
<laughs>
Hadi. Ben beyazdan kayacağım.
Beyazın çıkışı burası değil.
Neyse boş ver o zaman.
Arkadaşlar şimdi kapan diye bahsettiğimiz bu kaydıraktan kayacağız. Böyle geri sayım yapıyor. Altımız açılıyor ve bir anda aşağıdan su kayrağına inmeye başlıyoruz. Bu çok eğlenceli bir kaydırak.
Ben gireceğim ya.
Ben girdim bu sefer arkadaşlar.
Allahu Ekber. Arkadaşlar bu hız ne? Oyundaki en hızlı kaydırak bu olabilir. Şimdi arkadaşlar kardeşimi izleyeceğiz. Bir saniye.
Ya ben giremiyorum ya. Senin yüzünden işte. Herkes giriyor.
Bassana hemen bas. Hemen bas. Bas, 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 bas. Evet. Arkadaşlar kardeşim geliyor şimdi. Göreceksiniz onu. Evet, onu izliyoruz.
Oh.
Ve geldi. <laughs> Takla ata ata geldi. Arkadaşlar şimdi en popüler kaydırak ve en korkunç kaydırak olan kaydıraktan kayacağız.
Mavi.
Mavi ileri geri, yani diğer adıyla Tsunami'den kayacağız.
Ya bu kenarlara gidilmiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Düşersek gidilmiyor. Gel farklı bir biniyor. Boş ver. Sen gelene kadar.
Hulk Tsunami'den kayacağız şimdi arkadaşlar.
Yapar mı?
Bu kaydırağın da Tsunami diye geçiyor.
Hemen gideceğiz.
Bin. Çok güzel arkadaşlar. Bunun botu farklıymış bir de. Evet, ilerliyoruz. Allahu Ekber!
Wow!
Oha! En uca ulaştık neredeyse. Arkadaşlar bu da şimdi buradan en aşağı kadar gidecek. Cuppulak.
Şimdi burada
Arkadaşlar şimdi çoğu kişinin bilmediği işte o yer.
kapıdan gir, kapıdan.
Çoğu kişinin bilmediği işte o yer. Jungle World'e geldiniz.
Şimdi buradan limonatamızı alalım.
Buradan bir limonatamızı biz içelim.
Diyeceksin ha.
Arkadaşlar içelim. Nem nem nem. <laughs> Evet arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi buradan çıkacağım. Buradan, buradan, buraya gösterelim.
Orası değil. Orası kayacak değil ama olsun, tamam.
Olsun, gösterelim.
Evet arkadaşlar, buradan yukarıyı göstereceğiz şimdi size.
Arkadaşlar böyle, böyle kafe.
Burası yani böyle Jungle Cafe diye geçiyor oyunda.
Gel gidelim. Hadi bak.
Evet, böyle marmut koltuklar, marmut koltuklar var.
Gel. Kaydakların orada hangisine binelim? Yeşil binelim. Yeşil eğleneceğiz.
Arkadaşlar evet, şimdi yeşile bineceğiz. Bence turuncu daha eğlenceli ama olsun.
Gel. Tamam.
İkisi gel gel yeşile.
Lan ne itiyorsun? Heh.
Evet arkadaşlar, kardeşimle birlikte bindik. Bu yeşilde çok güzel bir kısım var. Bir tane köprünün altından geçeceğiz. Evet arkadaşlar.
Lan!
Kardeşim atladı. <laughs> Evet arkadaşlar, yolun gerisine ben kendim devam etmek zorundayım maalesef.
Ben de geldim.
Kardeşim de geldi. Çok güzel. Hadi gel.
Şimdi turuncuya gidelim. Hadi. Lan oradan duvar var.
Allah arkadaşlar altımız.
Duvar. Lan lan lan.
Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Welcome to your land.
Ben ona bineceğim.
Evet arkadaşlar, böyle görünüyoruz ikimiz. Ve burada çok güzel bir kaydırak var. Camın içinden geçeceğiz biraz sonra. Wow.
<laughs> Wow.
Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar. Gel bakalım, gel.
Geldik videomuzun sonuna.
Gel yanıma. Limonatanı eline al.
Bu şekilde bitireceğiz, tamam mı? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonu maalesef buradaydı. Daha güzel su kaydırakları videoları için takip etmeyi, bizim kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara hangi oyun oynayacağımızı yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdilik size bay bay.
Bay bay.